Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. İran'daki nükleer programın başındaki Muhsin Fahrizade suikaste uğradı. Yaşanan olay sonrası İran adeta çalkalanıyor. İran'ın nükleer programının mimarı olarak nitelendirilen Muhsin Fahrizade suikastı dünya gündemine adeta bomba gibi düştü. İran'da binlerce kişi sokaklara inerken Tahran medyasında İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik intikam manşetleri atılıyor. Tahran ve birçok noktada protestolar gitgide büyüyor. İran'ın nükleer programının kritik isimlerinden Muhsin Fahrizade'nin silahlı saldırı sonucu öldürülmesini protesto eden bir grup başkent Tahran'da İsrail ve A B D bayraklarını yaktı. İran'ın nükleer programının kritik isimlerinden Fahrizade'nin silahlı saldırı sonucu öldürülmesinin ardından halk ellerinde pankartlarla sokaklara indi. İsrail ve A B D karşıtı sloganlar atan göstericiler öldürülen fizikçinin intikamının alınmasını istedi. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu denetçilerinin İran'ın nükleer bilim adamlarının bilgilerini yabancı istihbarat servislerine verdiğini öne süren göstericiler, denetçilerin İran'dan ihraç edilmesini talep etti. Fahrizade'nin öldürülmesi konusunda İsrail'i işaret eden Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, bu eylemi cevapsız bırakmayacağız. Zamanı geldiğinde yanıt vereceğiz. Siyonist rejimin elini okuduk, onların komplo tuzağına düşmeyeceğiz dedi. İran'ın Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilciliği Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e gönderdiği mektupta Fahrizade suikastından İsrail'in sorumlu olduğuna dair ciddi işaretler olduğunu belirterek suikastin kınanması çağrısında bulundu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun suikastin duyurulmasından hemen sonra yaptığı açıklamalarda saldırının ardında İsrail'in olduğu iddialarını güçlendirdi. Netanyahu saldırıya ilişkin size Orta Doğu'da bir hareketlenme olduğunu söylemek istiyorum. Gergin günler bizi bekliyor ifadelerini kullanırken evinden paylaştığı bir video mesajda ise bu haftaki bütün başarılarımı ilan edemem ancak başarılarım çok şeklinde konuştu.